Arkadaşlar, Geveze Kuş Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yuvalıktaki yumurtalı yuvalıkları temizleyeceğiz. Akabinde tava temizlikleri nasıl yapılır onların videosunu çekeceğiz hep beraber. Gördüğünüz gibi bayağı bir kirlendi tavalarımızda. Onları hani bakteri ve bitlere karşı, parazitlere karşı bu nasıl hijyen sağlarız onun videolarını da çekeceğiz. Öncelikle bu Japones takımımızın yuvalığını temizleyeceğiz. Burada görmüş olduğunuz gibi yeni bir yuvalık çıkardım ben. Hani bilmiyorum videodan görünüyor mu? Toz var şuralarda gördüğünüz gibi. Hani bu tozları alt tabakaya döküyoruz. Döktükten sonra mısır koçanlarımızı ilave ediyoruz. Hani yuvalıktaki nemi alsın diye mısır koçanını koyuyoruz. Bu tozlar da arkadaşlar bitlerin gelmemesi için önemli bir faktör. Önemli bir önlemimizi alıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yuvalıkları temizleyeceğiz. Bunları hızlıca temizlememiz lazım ki çünkü Japonesimizin yumurtalara bir şey zarar gelmesin. Annemiz de bakıyor bu arada yumurtalarıma ne yapıyorlar diye. Şimdi normalde ben bu işlemleri pazar günleri yapıyorum. Ama malum koronavirüsü çıktığından beri hani pazar harici izinli olmuyordum. Bugün izinliyiz. O bakımdan biz de temizliğimizi erkenden yapalım istedik. 7 tane yumurtamız var. Annemiz giriyor içeriye. Hani erkenden yapalım istedik temizliğimizi. Görmüş olduğunuz gibi bir haftada yuvalığa, yani folluğa başına gelenleri hep beraber görüyoruz. Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım. Bu tavaları teker teker sökeceğim. Nasıl temizlediğimin videosunu çekeceğim.
Yukarıdaki sultan papağanlarımızın da alt tavasını çekeceğiz. Hani onları da nasıl temizlediğimizi söyleyeceğiz. Öncelikle isterseniz nasıl temizleyeceğimizi hani bilgisini aktarayım. Bitlere, parazitlere karşı önlemimizi almamız için arkadaşlar sıcak suyu kaynatıyoruz. Kaynattıktan sonra sirke döküp bu alt tavaları iyice yıkayacağız. Dilerseniz şimdi alt tavaları sökeyim. Sonra tekrar videoya kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar bütün tavalarımızı topladık. Spatula yardımıyla üzerlerini kazıdık hepsinin. Kazıdıktan sonra bir tane Scotch Brite veya sünger tarzı bir şeyler ayarlayıp bütün kafes ekipmanlarımızı, suluklar da dahil, bu videoyu tamamladıktan sonra kısa sürsün diye sulukları daha sonradan yapacağım ben. Mamalıklarımız, işte folluğumuz, hepsini sirkeli sudan geçireceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz. Sıcak suyumuzu döküyoruz. Az daha dökelim. Benim kuşlar balkonda olduğu için hani temizlemesi daha da kolay oluyor. Önceden hani biliyorsunuz salondaydı kuşlarımız. Hani o zaman bayağı bir sıkıntı yaşıyorduk temizliğinde. Bunu yapmamızın amacı kuşlarımızın ekipmanlarının hani parazitlerden olsun, bitlerden olsun arınması. Şimdi durulayacağız. Su dökebilir miyiz? Gördüğünüz gibi bunu haftada bir kez yaparsanız kuşlarımıza hani dışkılarından kaynaklanan hani parazitler ve biti oluşturan nemlerden arındırmış oluruz. Şimdi teker teker takıyoruz.
Şunlara. Şunlara. Dökelim. Tamam. Durulayalım. Kafes temizlikleri ekipmanlarıyla beraber bu şekilde yapılır arkadaşlar. Hani eğer sirkeniz evde, her evde bulunuyor zaten. Tavaları bu şekilde sirkeli suyla hem dezenfekte ediyoruz hem de ekipmanları parazitlerden kurtarmış oluyoruz. Durulayalım arka tarafı da. Gördüğünüz gibi yepyeni oluyor arkadaşlar. Bunlar yine basit de Sultan papağanın kafesi büyük olduğu için o biraz uğraştırıyor. Arkaya dökelim. Şimdi durulama işlemine geçiyoruz. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oluyor.
Yuvalıkları da aynı şekilde. Malum anne ve baba içeride fazla zaman geçirdiği için süngerimizin arka tarafıyla siliyoruz. Sirkeli su olduğu için, bir de mikropları da öldüğü için gayet faydalı oluyor. Mamalıklara da aynı şekilde. Kafesin tabanında olduğu için iyice siliyoruz. En son durulamayı yapabilirsiniz. Bu kuşumuzu durulayabiliriz. Kuşlarımıza ne kadar özen gösterirsek o kadar verimi, kalitesi artar arkadaşlar. Yani kendimize nasıl bakıyorsak kuşlarımıza da aynı şekilde bakmamız lazım.
Gördüğünüz gibi sultan papağanımızın tabanını da iyice kazıdık spatula yardımıyla. Şimdi suyumuz bitti. Suyumuzu doldurup tekrar birlikte olmak dileğiyle. Arkadaşlar suyumuzu tekrar koyduk. Unutmayın, sirkeli su. Eliniz yanabilir. Benim şu an yandığı gibi. Dökelim. Gördüğünüz gibi bir altlığımız bitti. Sultan papağanlarımız malum kuluçkada olduğu için bayağı bir pisletmişler. Sultan papağanlarımız da hani baba diğer muhabbet kuşları gibi olmadığı için biliyorsunuz ki hani ikisi birden kuluçkaya yatıyor. Bu da bayağı kafesin tabanını batırıyor. Sıcak su olmasa hem pislikleri kolay hani yumuşamasını sağlıyor, hem de dediğim gibi virüsleri, bakterileri sirke yardımıyla öldürüyor. Siz de temizliğinizi bu şekilde yaparsanız hem sizin için kolaylık olur hem de kuşlarımızın ömrünü uzatırız.
Son kez durulayacağız şimdi. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl çıkıyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kafeslerimiz gayet temiz durumda. Hijyen kuşlarda önemli. Şimdi <clears throat> video bayağı uzun oldu. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Ve videolarımızı beğenirseniz bizler mutlu oluruz. Ne kadar büyürsek o kadar çok çekilişlerimiz artacak. Şimdi arkadaşlar daha benim çok işim var. Sulukları da aynı şekilde yapacağım. Yemlikleri de aynı şekilde yapacağım. Ve kafesleri de aynı şekilde sirkeli bezle sileceğiz. Tekrar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok iyi bakın.